Otoshift'in yeni bir deneme videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kore'den bir misafirimiz var. Biliyorsunuz KLIN Korea markası M G Grup tarafından Türkiye'ye getirildi arkadaşlar ve Türkiye'de yakın zamanda satışa sunulacak. Ve ben de ürünlerden birçoğundan, hatta hepsinden birer tane satın aldım. Çünkü hepsini denemek istiyorum ve kullanmak istiyorum. Şu an elimde yanlış hatırlamıyorsam bildiğim kadar serinin ve havluların en büyüğü var. seksene yetmiş beş boyutunda Duo Evo Edition serisi large boyu bizim şu an elimizde. Hemen ürünü paketinden şöyle çıkartalım. Arkadaşlar havlumuz gerçekten çok büyük ve kalın. bin yüz G S M su emiciliği var. Şöyle gösterdiğimde anlayabiliyor musunuz bilmiyorum ama seksene yetmiş beş bir ölçüsü var. Şu şekilde öncelikle kaputuma bir sermek, kaputuma sereyim. Biliyorsunuz Süper B büyük bir kaputa sahip bir araç. Şimdi böyle baktığımızda neredeyse kaputun yarısını kaplıyor. Hatta şöyle daha iyi anlaşılması için şöyle çekeyim. Neredeyse gerçekten yarısını kapsıyor arkadaşlar. Ee, şimdi yine hep beraber aracımızı bir ıslayalım kaputu. Yarısında seramik var, yarısında yok. Ee, hep beraber bu havlunun emiciliğini gözlemleyelim. Arkadaşlar öncelikle kaputumuzu bir ıslıyoruz. Şimdi kaput üzerinde iki ayrı senaryo hazırlamaya çalıştım. Bu taraf seramikli araçlar için, yani su iticiliği olan araçlar için. Bu tarafta herhangi bir boya üzerinde koruma ve sert olmayan araçlar için hazırladığım bir senaryo arkadaşlar. Bakalım havlumuz hem iki tarafta da nasıl bir performans gösterecek. Bu havluyu alıp direkt araç üzerine seriyorum. Bakalım nasıl bir e, su emişi olacak. Şimdi havlumuzu şu şekilde kaldırıyorum. Kamerada ne kadar çıkıyor bilmiyorum ama havluyu serdiğim kesim tamamen kurumuş durumda arkadaşlar. Gerçekten emiciliği çok yüksek. Bir de şöyle test etmek istiyorum. Böyle yaptığınızda zaten araç yüzeyinde gerçekten hiç su kalmıyor arkadaşlar. Bakın su kalmadığında kanıtı şu şekilde sesi belki duyabiliyorsunuzdur. Yani gerçekten çok hızlı bir kurulamaya sahip ve neredeyse hiç ıslanmıyor yani hani ıslanıyor gibi bir hissiyat olmuyor. Kocaman kaputu kuruladık ama hiç ıslanmadı.
Gerçekten bu kurulama havlusu çok kalın arkadaşlar. Hani kalınlığını size nasıl gösterebilirim bilmiyorum ama şu şekilde yine detaylarda göstermeye çalışırım. Çift kat. Gerçekten dokusu çok güzel. Mesela camımıza nasıl bir performans sergileyecek? Bir de camımıza serelim. Camda da gayet iyi. Camda kireç lekeleri var. Bunun için güzel bir ürün deneyeceğiz yakında. Merak etmeyin arkadaşlar. Ben ürünü çok beğendim. Gerçekten araç kurulamak benim için artık çok kolay. Ee, geçenlerde tekrardan kullanmıştım bu ürünü. Biliyorsunuz dediğim gibi Süper Bey büyük bir araç. Kurularken gerçekten yoruluyordum. Ama bu havlu sayesinde gerçekten çok kolaylaştı işim. Şimdi size biraz yakın görüntüler göstereyim. Daha sonra kapanışı yapalım. Arkadaşlar kısacası bu bezin deyip de ememeyeceği bir su yok. Gerçekten araba kurulaması büyük zevk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki Dene Bak videomuzda görüşmek üzere.